Konuşuyorum senin adına.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Sen adamın karnına doğmuşsun.
Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Hi guys diye gelmişsin.
<laughs> Diyorum ya, yani genel olarak okulla ilgili başladım.
Bakın yeni modumuz gelmiş.
Daha çok önce arkadaşlarımla konuşuyordum.
Bu karakter de acaba hangi şeyler var?
Ben hani İngilizce konuşuyorum. Dedim.
Ben de
Hope you like me.
biliyorum ben.
Sonra
Don't call me honey.
Bu ne ya?
konuşurken desin anne İngilizce anlatabilir miyim desin, İngilizce anlatırsın. <laughs>
Ben başka bir videoda arkadaşlar bu karakteri açmıştım.
Try it now.
<laughs> Bana niye tekme attın şimdi abi?
Yeni kartlar gelmiş
Ben niye gözlerini yapıyorum?
Anneciğim babama söyle ilk lokmayı sana versin.
arkadaşlar. Bir de buraları değiştirmiştim.
O bence senin yaptığın sesten etkilendi biliyor musun?
Gördünüz mü?
Demin de şeyde yaptı. Yüksek sesten etkileniyor. Gıcık diye bir ses yaptın ya. Böyle kırdın ya. Aha benden bile. Korkuyor herhalde. Demin de kahve
Ya böyle yapalım bir.
Lame. Whatever.
Bakın oldu. Hepsini böyle yaptık arkadaşlar.
Oğlum korkacak bir şey yok. Ceviz kırıyor ya.
Korkuyor mu Miko ya?
Mika değil, korkuyor. Tekme atıyor şimdi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim bebeğimiz oldu, evet. Bizim bebeğimiz oldu.
Olacak.
Olacak yani.
Daha karnımızda değil mi?
Evet. Annemin de şu anda videoda konuşuyor. Anne ne konuşuyor? Oynayacağız şimdi.
Hmm.
Ben şimdi öğretiyoruz.
Bu arada buranın fotoğrafı çok güzelmiş. Oh be, şu kartları aldım. Ne bu kartları ya?
I could do this if I wanted to.
Al. Al.
Ama peki ben ne zaman konuşmaya başladım böyle genel olarak İngilizce?
O karakter neden yürümüyordu?
Okulda ben babasının havuzunu yaptım. Okulda Konuşmayı okulda öğrenmedim.
Lan sen bir git.
Konuşmayı da okulda öğrendim.
Ben de bir git. Ölürüm seni.
Konuşmayı konuşmayı bilmiyorum. O başka bir şeylerdi. Ben konuşmayı görüntüyle beşin arasında çok iyi hatırlıyorum. Biliyor musun?
Al. Lan sen ben alırdım. Oh be, sonunda.
Onları yaparken İngilizce biliyorum dinlemeye başladım.
Şunu alayım. Lan öldürdü.
Böyle İngilizce şarkı dinlemeye başladım.
Zaten böyle bir hayvanlandı yani.
Biri öldürmüş, ben iki.
Şimdi şey diyorlar böyle nasıl öğrendin, nasıl yaptın, şöyle yaptın, böyle yaptın.
Bir tane ölmüşüm. O da bir tane ölmüş. Ama oğlum sen nesin valla?
Bu yani. Allah'ın verdiği bir yetenek.
Hayalet değil de. Hayalet değil de şapşal insana benziyor.
Bir tane
Ha.
Korkunç hayalet değil de şapşala benziyor.
güzel.
Şapşal hayalet. Hayalet.
Ben de
Abi bunu. Abi açılsın şu. Oo! Değil.
ben
Bizim ultisi. Oo!
çok lezzetli bir ya.
Hmm.
Oh, efsanevi.
Biz seninle konuşurken evliyim ben Elif de orada. Çocuklar doğudan mezunmuş.
Kim?
Zeynep'le oğlunun adı neydi?
Ahmet.
Ahmet.
Ahmet şimdi şeyde Yusuf Kalkavan'da.
Hmm.
Görev tamamlayalım.
Anadolu Lisesi, Mersin. Mersin'in en iyi lisesi, en iyi lisesi olan İçel Anadolu Lisesi. Ondan sonra Yusuf Kalkavan en yüksek puanı ikinci lise.
Ya bu karakteri. Oyna diyor. Biz oynayacağız.
Hmm. Benim için çok açılım oğlum var.
Oyna.
Çok şanslı, çok iyi bir çocuk.
Abi yandı.
Ha, öyle bahsetti sen.
Niye yandı? Burada bayağı
Çok ergenlik sıkıntısı zaten var.
Bak Ahmet de Ahmet mesela çok. Zeynep çok var.
Bizim karakter oynuyor.
Ahmet'te o kadar yok.
Uzakta büyümüş. Yani
Ela çok var. Elif'te o kadar yok. Ayşe'nin çocukları. Ela ile Elif.
hmm. Ayşe iki tane mi çocuğu var?
Bir tane çocuk.
Bakın nasıl?
Elif sınıftan kaldı.
Benim karakter dans ediyor valla.
7. sınıfta.
Bakar mısınız?
Elif 7. sınıf.
Hayalet.
Elif lisede.
Hayal. Onlara öldüm.
Ela değil.
Ne oldu ya?
Ayşe de aynı apartmanda oturuyorsun.
0-0.
Yani.
Abi aynıyız.
Eğlenmiş yani.
Yani sen diyorsun ya mesela için işte üniversite yaptım, şey yaptım.
Bir para para para.
Falan. Ama mesela hocalar <coughs> bazı hocalar şey
Oh, açıyorum.
gelecek yıl hocasısınız, 7.
Tamam.
sınıftasınız, daha hani içerik vermeniz lazım, daha fazla çalışmanız lazım, çalışın.
Açıyorum. Açıyorum da. Açıyorum. Ya abi şu kadar.
Ya da mesela profesör bahsediyorlar ya,
Ben şunu istiyorum valla.
Çalışıyorsunuz zaten, bak sınavlar yapıyorsunuz mesela.
Tamam da hani sen şey diyorsun.
Ya böyle fazla şey
Evet.
Karar vermek aşaması için erken diyorum anneciğim.
yapma.
Yani
E tamam da.
Karakteri açmak istiyor ama açamıyorum.
şimdiden hani şu süreçten bak bunun için konuyu açmak istemiyorum. Çünkü kaçırma, anladın mı? Şu an kaçıracak şey bu değil.
Açamıyorum karakteri ya.
Senin kaçıracağın şey bu şey gibi düşün. Tamam asansör gelmedi ama sen diyorsun ki ben asansörün içine binince işte şu tuşa basacağım.
Neler gelmiş neler gelmiş.
Dur bir asansör gelsin önce.
Ay tamam da sen bir şey
Aşamaları var.
Şu dakika kararmadan önce bir tane şey yok.
nereye
Abi bu böyleydi, böyle olmuş.
Bir 7.
Bir dakika.
sınıfı bitir.
Fen lisesine gitmek istiyorsan fen ağırlıklı çalışmalısın. Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorsan Anadolu ağırlıklı çalışmalısın. Ona göre çalışmalısın. Ama işin sonu onu yapmıyorlar.
Ben şimdi sen şunu söylesem, desem ki şimdiden şimdi karar ver desem ne okumak istiyorsun?
Gözüm zaten şey.
Hemen şimdi hemen şimdi karar ver ve bir daha bunu değiştiremezsin desem.
Buraya ben katılamıyorum arkadaşlar.
Gel gerilirsin ama değil mi?
Çünkü katılamıyorum.
Yani böyle bir şey için henüz çok erken. Tamam bir fikrin olsun.
Yapamam bir şey.
Şimdiden hani ben bunu düşünüyorum. Şu anda bunu düşünüyorum olsun.
Katılabiliyor mesela. Burada katılabiliyor.
Karar vermiyorum.
Anlamıyorum ben de.
Bu da katılabiliyor.
Ama hani hocalar şey yapıyor, böyle baskı yapıyor. Çalışın çalışın çalışın.
Bu da katılabiliyor.
Tamam çalış zaten.
İster istemez,
Bu da
Onun çalışmanı
ister
katılabiliyor.
etkileyecek tarafı yok ki.
istemez LGS sonra lise
Ve bu da katılabiliyor.
ve yani seçim için puan önemli, o puan almak için fen O yüzden şey yine aynı şey, hangi liseyi seçeceksin?
Katılabilir bayağı kişi var ama ben katılamıyorum. Bakın bayağı birisi katılmış.
O yüzden ona göre çalışacaksın. Ona göre puan alman lazım.
Peki anneciğim buradan sen ait bir şey karar verdin ve çalıştın. Ama o gün, o gün, o saat, o dakika geldiği zaman yani karar verme zamanın geldiği zaman fen lisesi istemediğine karar ver.
Mantıklı değil mi?
Sen kimsin kanka?
Anladın mı? Yani sen yine çalış, hedefin mutlaka olsun.
Ne oluyor?
Ama şimdi değil diyorum. Yani daha biraz daha veri topla. Bir karara varma.
Ne?
Yani daha veri topla, daha düşün
Elini sevenlere göre ikram ederim yok yani.
Sanmıyorsun hala.
bunun üstüne. Daha şey kısa vadede yani vermen gereken bir karar değil bu.
Saygı duymaya göre ikram ederim yok.
Bence Haziran'a kadar vaktin var.
Bakın videolar gelmiş.
Haziran'dan sonra zaten dolu dolu geçireceğim bir yaz var.
Bunu göstereyim sana. Bakıyoruz verdik değil mi?
Ağustos'un 20'sinde falan okullar.
Ben de birazcık bak.
Ama biraz daha hani eğer zaten görsel sanatlar ya da şey istiyorsan artık kurslarına falan başlaman lazım.
Neyse.
İşte onu diyorum.
Tamam işte yazın başında konuşalım bunu etraflıca. Bu arada da veri topla. Bak bakalım 7. sınıfta şeye bak,
Bir tane daha göreve bakacağız.
Matematiğe bak, nasıl gidiyorsun? Bu arada şeyde şey
Yer misin sen? Bu çok hem lezzetli hem de çok faydalı biliyor musun bu?
Temel Özgür Öğrenme Güçlükleri diye bir kitap vardı. Onu açtım. Diskalkülü kısmını okudum. Senle çok da bir alakası yok. Çok daha ciddi semptomlar bahsediyor mesela orada. Mesela dörtgeni kavrayamaz diyor.
Anladın mı?
Böyle
Hayatım böyle çarpınca zorlanıyorsun. Kavrayamaz diyor.
<coughs> tokalaşıyorum hala parmak hesap.
Çapraz.
Anne ben bir tane aldım.
Ben bir tane daha toparlıyorum.
Ben bir tane aldığım şeyi bir daha alalım mı?
Ne? Bakayım.
Şey bu. Bunu almıştık ya biz.
Nerede aldığın? Aldığın nerede?
Aldım.
Tabletinde mi?
Aldım.
Senin tabletinde mi kaldı?
Hayır.
Ne?
Bu telefonda kalmıştı. Ama hep değişip hep değişip durduğu için neler yok oldu.
Nisan cevizi ister misin?
Süresi mi bitiyor?
Yok.
Evet. O yüzden öyle. Yine parayı ödeyeceğiz anne. Olur mu? Yine para ödeyeceğiz.
Bak annenin dediği gibi daha teyzenle konuş bakalım.
Yine para ödeyeceğiz.
Çünkü teyzen daha şu an akademi dünyasında.
Olur mu? Ne oldu?
Akademi dünyasında.
Onu anladım. Ben bölümü anlamadım.
Akademi dünyasında olduğu için şu anda
Tarihte.
Ne oldu?
mesela sana ya farklı vizyonlar getirebilir. Mesela bak gene görsel, gene sanat ama bu işin bir de mesela şöyle bir boyutu var.
Oluyor mu? Oldu.
O boyutta ama mesela belki güzel sanatlar lisesine girdiğinde orada alacağın eğitim güzel olabilir, iyi olabilir ama bu sefer üniversitede başka bir bölüme gitmek istediğinde orada yeterince işte fen, matematik ya da diğer dersler ağırlıklı olmadığı için orada bu sefer dezavantajın olabilir.
Lord Proper! Proper! Ne? Sadece bunları mı aldık? Sadece bunları mı alacağız ya? Boşuna para ödemişiz. Keşke buraya gelseydim. Değil mi?
O güzel sanatlar lisesinde.
Keşke buraya gelseydim.
Şöyle şu an mesela
Değil mi?
Bunlar hep bir seçenek.
Ne bileyim anneciğim, sadece bu kadar mı aldın?
Hep
ama
ve her ihtimal şu anda.
Sadece bu kadar mı aldın?
yani fazla olası olmayan ihtimaller. Çünkü mesela genel ders olarak ilgim olan şey yok.
Alamaz mıyım?
Mesela öğretmenlik düşünmüyorum.
Alabilecek miyim?
Düşünseydim belki İngilizce üstüne şey yapabilirdim. Öğretmenlik kesinlikle düşünmüyorum. Hoşuma gitmiyor. Saçma.
Olmadı mı?
Neden?
Götürüm zaten öğretmenlik hiç düşünmüyorum.
Ya da mesela bir konu ağırlıklı üstüne çalışacağımı düşünsem hiçbir konuyu seçmem. Çünkü hiçbir konuda böyle bu konuyu çok seviyorum, bu konuda üstünde çalışmak istiyorum dediğim bir konu yok.
Tamam sen zorlanma, zorlanma.
İngilizce hobi olarak konuşmak için sadece istiyorum.
Oh.
Gerçekten konuşuyorum. Fazla yani iyi olduğum bir ders ama seçmem.
Şimdi oldu.
Ya da mesela sayısal zaten biliyorsun. Dil yani ya da mesela tarih belki.
Annemden bunu açmak istedim.
Tarih konuları yani tarih Mesela geçen sene sadece
Annem benim için istedi.
Anneciğim sen sadece ders olarak bakıyorsun ama bir de mesleki açıdan bakman lazım.
yani işte ama yani mesleki açıdan da
Sen önce hangi mesleği yapmak istediğine karar ver, ona göre lise seçmelisin. Yani sadece ders boyutunda bir şey değil bu.
İşte Tuğba'nın bahsettiği de bu. Mesela öyle bir bölüm olabilir ki mesela sen üniversitede
biliyorum yani şey olarak.
O ne kurtarırsın?
gene güzel sanatlar üzerine bambaşka bir bölüm okumak isteyebilirsin.
Evet.
Ama yani gene görsel tasarım, belki sahne tasarımı. Tamam mı? Mesela işte sahne tasarımı. Mesela bildiğim kadarıyla sahne tasarımı üzerine Ömer Bey'in kızı Ece bence Amerika'da falan bir şeyler yaptı sahne tasarımı üzerine.
Oh. Oh,
Ama mesela belki güzel sanatlar lisesine gitmen mesela o annenin dediği gibi değil, gene görsel, gene güzel sanatlar ama belki onun üniversitesine gitmek istediğin için
Ama sana bunlara engel olacak.
oh.
Seni daha zorlayacak.
onun lisesine gitmen senin için bir engel teşkil edebilir. Çünkü onun için biraz fen, biraz matematik ve Türkçe öğrenmek o ÖSS yani üniversite sınavında bununla ilgili bazı başarılar elde etmen gerekiyor olabilir. Ama liseyi kendin seçiyorsun üniversite için değil mi? Biraz. Çünkü lisede kalmayacaksın. Üstüne okuyacaksın.
Yani lisedeki dersler kalıcı değil, anladın mı?
Çiz, ha.
Onlar geçici. Onları biz özel öğretmenle işte ya da bir şekilde hani destekliyoruz falan. Onları aşmana yardımcı olabiliriz. Önemli olan senin için üniversiteye gitmek istediğin. Senin hangi bölümde okumak istediğin.
Çizgi filmse tamam. Yine her türlü eğer sonunda ben evet sonuçta
Tamam.
Bitti arkadaşlar.
kararımı verdim ve çizgi film bölümüyse ve Güzel Sanatlar Lisesi'nde bu işini kolaylaştırıyorsa Güzel Sanatlar Lisesi.
Yok.
Ama daha sonra başka bir bölüm seçmek istediysen meslek olarak ve annenin dediği gibi ve üniversitede başka bir bölüm ve kayma durumun olma ihtimali olursa bu sefer Güzel Sanatlar Lisesi'ne girmen, liseden bahsediyorum, senin için bir engel de olabilir.
Ya ama işte şu ana kadar tamam da yani benim şu ana kadar düşündüğüm ve yapmak yani gerçekten eğlenceli ya da en azından hoşuma gidecek meslekler sanatlar üzerinde.
Tamam.
Hani mesela aktörlük, yine belki işte şey nasıl diyeyim
Bunları hayır.
Mesela
art and craft tarzı, ressamlık,
Evet arkadaşlar. Bu kadar birazcık
moda tasarım mesela
tasarım
uzun sürmedi. Umarım eğlenmişsinizdir.
moda tasarım da güzel bir
tasarım da iyi.
Daha
bölüm.
Ben
fazla böyle video
Hani
yani benim ilgimi
istiyorsanız
sen kendi şeylerini
çekmiyor.
like atıp abone olun.
dikmek, şey yapmak istiyorsun ya.
Kırmızı abone butonuna basın.
Evet de ben daha çok tasarım değil, daha çok dikim şeyinde.
Görüşürüz. Bay bay.
Çünkü tasarım için de iyi.